Ey benim dayanağım, ey benim işte efendim kahramanım, işte ağam, paşam, vah sen nasıl gittin, nasıl öldün diye ağlarlarsa melekler aşağıda ona azap ediyor. Bak yukarıdan senin için ne diyorlar? Ne diyorlar? Sen bu adamların senedi, dayanağı, istinatgahıymışsın. Öyle miymişsin? Bir vuruyorlar. Ateş doluyor kabir. Hadis sahih hadis. Benim dağım, işte efendim dayanağım, şuyum buyum. Sen bunların efendim dağ gibi arkalarında dayandıkları dağları mıydın sen bunlara? Sen kimsin? Sen imanın yoksa, Kur'an'ın yoksa, zikrin yoksa, takvan yoksa, taatın yoksa ne ağasısın ne paşasısın sen? Burada söker mi bunlar? Adamı methettikçe, efendim ağıt yaktıkça adama ateş dolduruyorlar mezarını. Ya.